Merhaba. Bu videoda mal ve hizmet alımları Hakediş programında bir akaryakıt mal alım işinin hakedişi nasıl oluşturulacağı adım adım gösterilecektir. Daha önce oluşturulmuş bir dosya üzerinden örnekleme yapılacak olup akaryakıt alım işleri için önemli seçimler detaylı şekilde anlatılacaktır. Dosyanızı oluştururken işin kapsamı akaryakıt alımı olduğundan temin türü olarak mal alımı seçilmeli ve elektrik alımı seçeneği hayır olarak işaretlenmelidir. İhale ve sözleşme bilgilerinin girişini de yaptıktan sonra bir sonraki bölümde fiyat farkı olan işler için fiyat farkı türü akaryakıt L P G olarak seçilmelidir. Sonraki bölümde dosyaya ait ek ayarları da yaptıktan sonra kaydet komutunu kullanarak dosyanızı oluşturun. Dosya oluşturma işlemi tamamlandıktan sonra sözleşme kalemleri bölümüne geçilir ve sözleşmede yer alan akaryakıt kalemleri bu alanda tanımlanır. Ekle komutunu kullanarak yeni bir kalem oluşturma işlemine başlayın. Bu alanda puantaj cetveli olarak akaryakıt çizelgesi seçilmelidir. İleri komutuyla bir sonraki bölüme geçilerek oluşturulacak kaleme ait bilgiler bu alanda tanımlanmalıdır. İşinizi kolaylaştırmak amacıyla birçok akaryakıt kalemi kalem havuzunda bulunmaktadır. Kalem havuzundan seç komutunu kullanarak sözleşmenizde yer alan akaryakıt kalemini seçebilir ve doğrudan sözleşmenize aktarabilirsiniz. Aktarmak istediğiniz kalemlerin üzerine tıklayarak ilgili kalemleri seçin ve seçili pozu aktar komutunu kullanarak kalemleri sözleşmenize aktarın. Bu işlemden sonra aktardığınız kalemler için üzerine tıklayarak düzelt komutunu kullanmalı ve sözleşmenizde yer alan miktar ve birim fiyat gibi bilgileri tanımlamalısınız. Sağ tık menüsünü kullanarak elle girilen değerlere müdahale edebilirsiniz. Tüm sözleşme kalemlerinizi tanımladıktan sonra ileri komutunu kullanarak oluşturmak istediğiniz hakedişe ait tarih bilgilerini girin. Hakedişi oluşturduktan sonra Yeşil Defter bölümünde kalemler için miktar girişlerini yapmanız gerekmektedir. Akaryakıt alımlarında fiyat farkı hesabı alımların gerçekleştiği tarihlere göre yapıldığı için akaryakıt kalemlerine miktar girişi pasif durumda gelecektir. Bu kalemler için miktar girişlerini puantaj cetvelleri üzerinden yapmanız gerekmektedir. Herhangi bir kalemin üzerine tıklayarak puantaj cetveli komutuna basın. Açılan bölümde tüm akaryakıt kalemleri yer alacaktır. Bu alanda ekle komutunu kullanarak boş bir satır açın ve alımların gerçekleştiği tarihi bu alana giriş yapın.
İsterseniz belge numarası ve plaka bilgilerini de girip hangi akaryakıt kaleminden ne kadar alım yapıldığını tabloya kaydedebilirsiniz. Akaryakıt alımlarında hesaplar tarih bazlı yapıldığı için puantaj cetvelinde farklı dönemlere ait tarih girişini de yapabilirsiniz. Hesaplar girilen tarihler üzerindeki endeksler ile yapılacaktır. Sağ tık menüsündeki komutu kullanarak Excel dosyanızdan puantaj cetvelinize veri aktarımı da yapabilirsiniz. Öncesinde Excel aktar komutuyla kendinize bir örnek şablon oluşturmanız ve dosyanızı bu şablona göre düzenlemeniz gerekmektedir. Tabloda yer alan başlıkları puantaj başlık tanımları bölümünden düzenleyebilirsiniz. Tüm puantaj tablosu girildikten sonra yazdır komutunu kullanarak puantaj cetveli ve plaka bazlı araç sarfiyat raporuna ulaşabilirsiniz. Tabloyu kapattığınızda puantaj cetvelinde yapılan girişler yeşil deftere aktarılacaktır. Yeşil deftere ait raporlar yazdır komutuyla bu alandan alınabilir. İleri komutunu kullanarak yeşil defterdeki miktar girişleriyle hesaplanan hakediş tutarları gösterilecektir. Yapılan işler listesinde yeşil defterdeki miktarlar ve sözleşme birim fiyatı üzerinden hesaplanan tutarlar gösterilir. Yazdır komutuyla yapılan işler listesine yönelik raporlara ulaşabilirsiniz. İleri komutuyla fiyat farkı hesabı bölümüne geçiş yapın. Akaryakıt alımlarında fiyat farkı alım yapılan tarihlere göre hesaplanır. Bu bölümde üst tarafta sözleşme kalemleri yer almakta olup hesaplanan fiyat farkı tutarları yanında gösterilmektedir. Hesaplanan tutarlara tıkladığınızda ekranın alt kısmında ise her bir alım tarihi üzerinden hesaplanan fiyat farkı tutarlarını görüntüleyebilirsiniz. Hakediş tarihleri dışında bir tarihte girilen miktar için de hesap yapıldığını bu alanda görüntülemekteyiz. Tüm kalemlerin fiyat farkı tutarları toplanarak hakediş bazlı fiyat farkı tutarı hesaplanır. Ekranın alt kısmında bu hakediş, önceki hakediş ve kümülatif olacak şekilde fiyat farkı tutarları gösterilir. Yazdır komutunu kullanarak fiyat farkı hesabını gösteren raporu elde edebilirsiniz. İleri komutunu kullanarak hakediş kapaklarına geçiş yapın. Hakediş kapakları için ön kapak, dizi pusulası, hakediş icmali ve arka kapak otomatik olarak oluşturulur. Hakediş kapakları, hakediş özeti ve diğer bölümler hakkında daha detaylı bilgiye mal alım hakedişi oluşturulması videosundan ulaşabilirsiniz. Bu adımları izleyerek akaryakıt alımlarına yönelik mal alım işlerinizin hakedişlerini hızlı ve kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz.
Bu videomuzun sonuna geldik. Açıklama kısmında yer alan bağlantıdan sıradaki videoya ulaşabilirsiniz. Bize soru ve önerilerinizi her zaman iletebilir, bu konularda mevzuat ve uygulama eğitimi talep edebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve makaleler için web sitelerimizi ziyaret etmeyi unutmayınız.